Evet arkadaşlar, şimdi kazanım yüz yediye geçiyorum. Bir kere bu soruları çözebilmek için bunların yüz sekseni tamamlayan otuz derece olduğu için bunları bir bilelim. Hatırlayalım. Sinüs otuz bir bölü iki. Kosinüs otuz kaç yapıyor bu? Kök üç bölü iki. Tanjant otuz kök üç bölü üç ya da bir bölü kök üç de denebilir. Tanjant dedik. Sırada ne var? Kotanjant otuz. Bu da kök üç. Ee, şimdi bu bir kere direkt sin otuza eşit. Şu yüz sekseni tamamlayan eksi kosinüs otuz. Bu eksi tan otuz ve eksi kot otuz. Değerlerini yerine yazalım. Bu bir bölü iki. Şurası eksi kök üç bölü iki. Buradan, buraya bakarak gidiyorum artık. Bu eksi kök üç bölü üç ve bu da eksi kök üç gelir. Geçelim. Evet, şimdi bu soruda bunları yüz seksen tamamlayanları bir konuşalım. Bunu yüz seksen tamamlayan altmış derece ve direkt e, işaret de aynı. Şimdi şuna geleceğim. Bunu yüz seksen tamamlayan otuz ama burası eksi kosinüs otuz olacak. Evet, ne oldu yani? Sin altmış artı kos altmışa döndü bu. otuza döndü pardon. Şurası otuz. Şimdi sin altmışımız kök üç bölü iki. Kosinüs otuzumuz da kök üç bölü iki. iki kök üç bölü ikiden cevabımız kök üç çıkıyor. Geçtik. Ee, şimdi bu yüz seksene tamamlayanı kırk beş olduğu için eksi tan kırk beşe eşit. İlk ifade. Şu eksiyi bir koyalım. Bu da eksi kotanjant kırk beş bölü sin otuzun değerini biliyoruz. Bu neydi? bir bölü iki idi. Kosinüs kırk beşte kök iki bölü iki. Evet, böyle ilginç bir sayı çıkabilir buradan. Bir bakalım. Yukarısı e, tanjant kırk beş bir, eksi bir yaptı. Şu artı yaptı. E, kotanjant kırk beş de bir. Ha, ne olduğunu anladım ben. Aşağısı ne olduğu hiç önemli değilmiş. Yukarısı sıfır çıktı. sıfır bölü sayı nedir? sıfırdır. Aşağısının hiçbir önemi yok. Tabii aşağı sıfır olmayacak. Şimdi buradayız. Evet. Tanjant yüz otuz beş eksi tanjant kırk beş.
E, kotanjant da eksi kotanjant kırk beş. Aşağısı sinüs yüz yirmi. Bu sinüs altmışa eşit. E, kosinüs yüz otuz beş eksi kosinüs kırk beşe eşit. Evet. Şimdi bunlar bir bir. Yani yukarıda bir eksi iki var. Aşağıda sin altmış kök üç bölü iki ve eksi oldu burası. Bu da kök iki bölü iki. Peki. Ee, şöyle oldu. Yukarıda, pardon aşağıda kök üç eksi kök iki bölü iki oldu. Şimdi bu taklatla çarpıldığı zaman aslında eksi dört bölü kök üç eksi kök iki çıktı karşıma. Cevap böyle bırakılmış olmayabilir. Ee, paydayı bir eşine genişletelim. Şöyle yapalım. Tamam. Genişletmeyi yaptığımız zaman eksi dört bir dursun. Şurada kök üç artı kök iki. Aşağıda iki kare farkından üç eksi iki. Ha, zaten bura bir. O zaman cevap şu. Eksi dört çarpı kök üç artı kök iki geliyor.